Herkese merhaba. Bu videoda dijitalleştirme araçlarına giriş yapıyoruz. İşaretlediğim araçlar temel dijitalleştirme araçlarıdır. Açık şekil oluşturmak için bunu, kapalı şekil oluşturmak için bunu kullanıyoruz. Kolon oluşturmak için ise bu aracı kullanırız. Açık şekil oluşturma aracını seçtik. Mouse ile sol tıklama yaptık. Çizginin başlangıç noktası belirlenmiş oldu. Sol tıklama yaparak çizmeye devam ediyoruz. Eğer hatalı bir yere nokta koyarsak Backspace tuşu ile işlemimizi geri alabiliriz. Eğer köşelerin oval olmasını isterseniz mouse ile sağ tıklayarak nokta koymalısınız. Geri alma işlemi için tekrar Backspace tuşuna basmalısınız. Eğer kırk beş derece, yetmiş beş derece, doksan derece gibi belirli açılarda çizgi çizmek isterseniz C T R L tuşuna basılı tutmalısınız. Böylelikle gördüğünüz gibi çizgi belirli açılarda uzanacaktır. C T R L tuşuna basılı tutarken sağ tıklama yaparsak bu sefer köşeler oval olacaktır. Objemizi oluşturmak için Enter tuşuna basalım. Bu obje açık şekil oluşturma aracı kullanılarak çizildiği için başlangıç ve bitiş noktaları birleştirilmez. Aynı çizim kuralları kapalı şekil oluşturma aracı için de geçerlidir. Ancak Enter tuşuna bastıktan sonra başlangıç ve bitiş noktaları birleştirilerek kapalı şekil obje oluşturulur. Seçtiğimiz objenin içerisinde delik oluşturmak için Add Holes aracını kullanabiliriz. Objeyi seçelim. Daha sonra aracı seçelim. Daha sonra objenin üzerinde deliğin sınırlarını çizelim. Enter'a tıkladığımızda delik oluşacaktır. Şimdi kolon aracına göz atacağız. Kolonlar küçük desen parçacıklarını çizmekte kullanılır. Kolon aracını seçtik. Bunun kullanımı diğer araçlardan biraz farklı. Çünkü önce bir taban oluşturmamız gerekiyor. Bu tabandan, e, ileriye doğru, yukarıya doğru kademe kademe ilerlememiz gerekiyor. Ve bu şekilde bir kolon oluşturuyoruz. Enter tuşuna bastığımızda objemiz oluşmuş oluyor. Kolonların içerisi genellikle satin ile doldurulur. Ve ben burada çizdiğimiz kolonu biraz daha daralt-, daraltıyorum. Kolonun genişliğini, alt dolgu ayarlarını ve bunun gibi ayarları daha sonraki videolarda göstereceğim.
Kolonu çizerken mouse'un sol tıkına bastığımızda keskin köşeler, sağ tıkına bastığımızda daha oval köşeler oluşturabiliriz. Bu diğer çizim araçlarıyla birebir aynı. Burada gösterdiğim gibi. Şimdi daha kalın bir kolon çizeceğim. İnceden kalına doğru gidiyor burada. Ve bu kolonun içerisinde bir delik açmak istiyorum. Şimdi kolonu seçtik, objeyi seçtik. Objeyi seçtikten sonra Add Hole aracını seçtik ve burada deliğin sınırlarını belirledik. Enter'a tıkladığımızda burada delik oluştu. Ancak bu kolon delindikten sonra kolonun tipi değişiyor. Complex Fill oluyor ya da Complex Turning oluyor. Yani farklı bir obje tipine, yani kolondu bu. Şu an farklı bir araçla çizilmiş gibi davranıyor. Ne demek istediğimi ileride anlayacaksınız.